Kılıf ve kapak nokta com'dan merhaba. Bugün book book kılıflarımız bizimle beraber. Gördüğünüz gibi yine birçok farklı model burada masamızın üzerinde. Bunlardan herhangi bir tanesiyle başlamak istiyorum. Samsung Galaxy Note üç uyumlu bir kılıf. En başta göstermek istediğim. Gördüğünüz gibi kitap şeklinde, adından anlaşılabileceği gibi book book kılıf. Kılıf yüzde yüz deri malzemeden üretilmiştir. Hakiki deri malzemeden üretilmiştir. Bu önemli bir ayrıntı ve Türkiye'de üretilmiştir. Gördüğünüz gibi dikişleriyle, kalitesiyle, malzemesiyle öne çıkan bir kılıf. İç yüzeyini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dört tane kredi kartı gözü var. Artı bir adet de ehliyet veya kimlik için ayrılmış şeffaf bir göz burada bizi bekliyor. Bunların altında nakit para taşıyabileceğiniz veya farklı şeyler taşıyabileceğiniz genişçe bir göz bulunuyor. Kılıfın telefon yuvası ise sert plastikten üretilmiş. Şık ve kaliteli bir kılıf. Telefonumu içine takıp göstermem gerekirse gördüğünüz gibi tuşları rahatlıkla kullanabiliyorum. Kulaklık bölümüm açıkta. Kamera bölümümü rahatlıkla kullanabiliyorum ve kalem bölümüm. Samsung Galaxy Note üçlerde ve Note ikilerde bildiğiniz gibi Note serisinin kalem bölümü çok önemli. Bunun içinde kalem bölümü ayrıca düşünülmüş bir kısım. Kılıf gördüğünüz gibi şık ve ince ayrıntılara sahip bir kılıf. Elde rahat taşınabiliyor ve fark edilebileceğiniz bir kılıf. Hoş rengiyle ve kullanışlılığıyla günlük kullanımda da çok rahat bir kılıf. Diğer modellerden ayıran kılıfı en büyük özelliklerinden bir tanesi en başta da söylediğim gibi yüzde yüz hakiki deri olması ve Türkiye'de üretilen bir kılıf olması. Gördüğünüz gibi birçok modelle de uyumlu. Samsung Galaxy Note üç, Samsung Galaxy Note iki, Samsung Galaxy S dört, S üç, S dört Mini, iPhone beş ve iPhone dört modelleriyle birebir uyumlu kılıflar. Kılıf ve kapak nokta com'da bu kılıfların rahatlıkla orijinal olarak temin edebilirsiniz. Teşekkürler.